Hoş geldin. Anne ne oldu?
Feride Hanım çok hastaymış.
Aa, nesi varmış?
Beyninde bir şey mi varmış, neymiş? Herkes çok umutsuz konuşuyor.
Ben de Cemil'e sinirlenip kadına neler yaptım. Görmeye gidelim mi anne?
Ay saçmalama Betül. Bizim derdimiz zaten başımızdan aşkın. Unuttun galiba, sen hamilesin. Zaten bütün gece gözüme uyku girmedi. Ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl başa çıkacağız diye düşündüm durdum. Yolu yok. Bu evden taşınacağız, bu mahalleden gideceğiz. Yoksa sen o çocuğu doğuramazsın.
Olur mu anne öyle şey?
E ne yapacağız? Başka yolu var mı? Konuya komşuya rezil olacağız. Asıl sorun da bütün bunları nasıl söyleyeceğiz babana? Allah yardımcımız olsun.
Ben bakarım. Senin ne işin var burada? Hem nasıl buldun burayı?
Birincisi, bana başka bir şans bırakmadın. Yine telefonlarıma cevap vermiyorsun. İkincisi, seni bulmak için o kadar çok uğraştım ki anlatmaya kalksam saatler sürer. Bence hiç anlatmayayım.
Bence de hiç anlatma. Ne?
Olmaz ki ama. Çiçekleri veremedim.
Ya sen manyak mısın? Ki saçma bir soru, manyaksın. Ya bak burası bildiğin mahallelere benzemez. Ya zaten elinde çiçekler var, rezil oldum.
Her şey senin elinde. Benimle buluşmayı kabul et. Buradan sevinçle koşarak uzaklaşayım. Ha?
Dalga mı geçiyorsun sen? Yok öyle bir şey.
Betül, kiminle konuşuyorsun sen?
Tamam buluşacağım Allah'ın cezası. Teşekkür ederim.
Pişman olmayacaksın.
Şimdiden oldum bile.
Kızım kiminle konuşuyorsun diyorum. Cevap versene, delirtme beni ha.
Al şunları.
Hiç merak etmeyin. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
İlginiz için çok teşekkür ederiz.
Ali İhsan Bey'e çok selamlar.
Söylerim.
Bu hayatta Ali İhsan Bey olmak varmış be.
Cemil, kardeşim doktor ne dedi?
Ameliyatı bu cumaya aldık Ersin.
Tamam üzülme artık. Hallolacak işte her şey.
elli bin lira bulursak.
elli bin lira mı?
Ya paranın ne önemi var? O en kolay halledilecek şey.
Benim annem senin babanın parasıyla ameliyat olmayacak Nil.
Cemil ne önemi var?
Çok önem var. Ne senin ne de ailenin parasını istemiyorum ben. Aldığın randevu için, bana yaptığın her şey için sana teşekkür ederim. Ama gerisini ben hallederim.
Benden bu kadar arkadaşlar.
Eyvallah Kudret abi.
Sağ ol Kudret abi.
Kudret abi iki yüz.
Keşke daha fazlasını verebilsem.
Eyvallah abiciğim.
Hayrola Nurettin?
Ee, Feride Hanım, Cemil'in annesi. Çok hastaymış. Mahalleliden ameliyatı için para topluyorlar.
Ha. Geçmiş olsun çocuklar.
Sağ ol Ahmet amca.
Belki bir işe yarar ha.
Allah razı olsun.
Usta bir çay.
Feyyaz.
Ha.
Ya Cemil Nil'den niye o parayı almadı ya? Bak yetmiyor.
Ersin, asabımı bozma lan. Tabii ki almayacak parayı. Koskoca mahalleli ne güne duruyor burada?
Gel.
Merhaba.
Merhaba. Gelsene İffet.
Ben de seninle konuşmak istiyordum. İffet, biliyorsun değil mi ben seni seviyorum.
Evet. Yani biliyorum.
O zaman neden gidip Yasemin'le konuşuyorsun? Sana kıskanmanın saçma olduğunu ve Yasemin'le aramızda hiçbir şey olmadığını söyledim. Bana güvenmiyor musun?
Hemen gelip sana yetiştirdi değil mi?
Hayır, Yasemin söylemedi.
Kim söyledi o zaman?
Dilek söyledi.
Bozacı ile şıracı.
Yasemin konusunda yanılıyorsun.
Ya sen yanılıyorsan Ali İhsan? Ya sandığın gibi biri değilse Yasemin? Ya sana aşıksa?
İffet, lütfen bu konuyu kapatalım mı artık?
Niye Ali İhsan? Niye bu konuyu konuşmak seni bu kadar rahatsız ediyor? Çünkü sen de düşünüyorsun bu ihtimali. Ben boşu boşuna konuşmuyorum. Benim gözlerim ne gördüğünü gayet iyi biliyor.
İffet yeter artık. Ya ben bu saçma konu için ne kendimi ne de Yasemin'i savunmak istiyorum. Lütfen.
Memnun musun? İstediğini elde ettin işte. Yasemin'le el ele verip aramızı bozdunuz.
Sizin aranızın bozulması için hiç kimseye gerek yok İffet. Sen kendin gibi davrandığın sürece Ali İhsan gibi birini asla mutlu edemezsin.
Efendim Ersin.
Cemil, ee, seni Kudret abinin orada bekliyoruz.
Hayırdır, ne oldu?
Ee, buraya gel, gelince konuşuruz kardeşim.
Tamam, geliyorum.
Ne dedi?
Geliyor, tamam.
Anacığım ben bir dışarı çıkıp geliyorum. Tamam.
Ben iyiyim oğlum. Sen beni merak etme. Tamam yavrum.
Hadi dinlen sen.
Amca, hani sen demiştin ya ne zaman yardıma ihtiyacın olursa ben hep o zaman yanındayım diye.
Tabii ki canım. Ne oldu?
Benim biraz para ihtiyacım var. elli bin lira kadar.
elli bin. Ne yapacaksın o kadar parayı?
Şey, bir arkadaşımın ihtiyacı var da.
Sakın bu arkadaşının adı Cemil olmasın.
Annesi hasta. Hem de çok. Ameliyat için gerekli bu para.
Senden mi istedi?
Hayır. Ona kalsa benim yüzüme bile bakmıyor. Ona sadece yardımcı olmak istiyorum.
Canım benim bak. Böyle bir adama bu kadar para vermen saçma bir şey.
Tamam, anlaşıldı. Sen vermeyeceksen ben de başka bir şekilde bulurum.
Tamam, tamam. Hallederiz, çekeriz bankadan.
Gerçekten mi? Amca çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bir tanesi.
Hoş geldin Cemil.
Hoş bulduk abi. Ne oldu Ersin? Abi ben içmem, sağ ol.
Biz mahalleliyle kendi aramızda para topladık. Çok bir şey yok ama.
Bütün mahalle dört beş bin lira ediyormuşuz. Çapımız bu kadarmış kardeşim.
Ama Allah'tan ümit kesilmez değil mi Ersin?
Sağ ol.
Cemil, kardeşim doktor ne dedi?
Ameliyatı bu cumaya aldık Ersin.
Tamam üzülme artık. Hallolacak işte her şey.
elli bin lira bulursak... elli bin lira bulursak... Ben hiçbir altı beceremedim İffet. Seni kaybettim.
Şimdi de annemi kaybediyorum. Neden? Neden sevdiğim herkes beni bırakıp gidiyor? Benim içim acıyor İffet. Biliyorum. Hepsi benim suçum. Allah'ım. Sen bana annemi bağışla. Allah'ım sen bana annemi bağışla.
Yasemin'in doğum gününe de bir şey kalmadı. Birlikte oluruz herhalde.
Olabilir.
Günaydın.
Günaydın.
Sen bir şey düşündün mü? Ne alacaksın hediye olarak Yasemin'e?
Bunu sonra konuşsak.
Nasıl istersen. Sakın yanlış anlama. Yasemin'in doğum günü de o yüzden sordum. Şimdi kıskanırsın falan.
Abla yeter.
Herkese selamlar.
Canım nasılsın?
İyiyim ablacığım.
İyiyim.
Abi. Abi.
Evet.
Nil'le ilgili konuşmamız lazım. Önemli olduğunu düşünmesem seni rahatsız etmezdim.
Tamam, odama git geliyorum.
İffet, sen de gelecek misin Yasemin'in doğum gününe?
Size afiyet olsun.
Evet söyle.
Abi Nil bana geldi. Para istedi. elli bin lira. Bu Cemil'in annesi ameliyat olacakmış. Parayı ona verecek.
Allah kahretsin. Hani gitmişti bu düzenbaz herif? Bu Allah'ın cezası heriften kurtulamayacak mıyım ben?
Abi dur, nereye?
Nereye gidiyorsun?
Önemli bir işim var.
Ne zaman dönersin?
Bilmiyorum.
Ben hiçbir altı beceremedim İffet. Seni kaybettim. Şimdi de annemi kaybediyorum. Neden? Neden sevdiğim herkes beni bırakıp gidiyor? Benim içim acıyor İffet. Biliyorum. Hepsi benim suçum.